Ya latifen lem tezel ultuf bina fîmâ nezel inneke latifun lem tezel bil lütfi kad avvetena ya Rabbi amin havfena. Bismillahirrahmanirrahim. Bir iki söz söyleyelim de zarar yok. Allah yolunda terleyiyorsunuz. Şeytan yolunda nefsin keyfi için değil, Allah için bu mecliste bulunuyorsunuz. Allah için terleyiyorsunuz. Allah için terleyen kimse mahşer gününde terlemez. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. İki söz olsa da o iki sözü dinle, tut. Çünkü askere, cebhane ne kadar lazım ve zaruri ise mümine nasihat da öyledir. Cebhanesiz askerin elindeki silahın kıymeti yoktur. Odun parçası, sopa gibi kalır. Mümine de nasihat cebehane yerinedir. İki sözde senin nefsine karşı olan cihadında sana yardımcı olur. Evet, bu mübarek bir gecedir. Cuma gecesidir. Cuma gecesinde elbette ki ayrı bir fazilet vardır. Cenab-ı Allah her gecenin sülüsül ahirinde, yani gecenin üçte ikisi geçip üçte biri, üçte biri kaldığı zaman ilahi tecelli olur dünya semasında. Cenab-ı Hak o zaman yeryüzündeki olan kullarına tecelli kılıp nazar buyurur. Gök kapıları her gece bu o vakitte açılır. Yalnız cuma gecesinde akşam namazından itibaren açıktır. Güneş kavuşmasından fecir vaktine kadar o oyunu açıktır. Onun için cuma gecesinin şerefi ve bereketi hesaba gelmez. Bu gece cuma gecesidir. Onu da karıştırdılar. Her şeyi alt üst ettikleri gibi bu zamanın insanları cuma gecesini de şaşırttılar, karıştırdılar. Bu geceye perşembe gecesi diyorlar, yarınki geceye cuma gecesi. Cuma gecesi aslında bu gecedir. Çünkü Bizim Alaturka olan takvimimize göre, dini takvimimiz yani günün başlangıcını güneş kavuşmasından itibaren başlatır. Güneş kavuştu mu Cuma günü başlamıştır. Tane vakte kadar yarın akşam üzeri güneş kavuşuncaya kadar yirmi dört saat. Alafranga dediğimiz hesapta gece yarısı diyor. Gece yarısı ki itibari bir şeydir. Hakiki bir başlangıcı yoktur. Gece yarısı boyuna değişir. Güneşin gurub edişi sabit bir başlangıçtır. Güneş battı mı yeni gün başlar. Binaenaleyh İslami takvimde gece gündüzden öncedir. Binaenaleyh bugün, şimdi bu, <clears throat> bu anda biz efendim Cuma'ya dahil olmuşuz ve İslami vakit, ezani vakit e, ölçüsünde saat beş buçuğa geliyor. Yani Cuma gününden biz beş buçuk saat almışız. O daha göstermiyor bu saatiniz. Bu Alaturka saattir. Güneş batmasından şimdiye kadar beş buçuk saat geçmiştir. Cuma gecesi bu gece. Efendim. Binaenaleyh Cuma gecesi olan tecelli bütün haftadaki tecelliye bedeldir. Ve geceleyin kalkması kolay değildir. Bilhassa kış günlerinde geceler uzundur da, uzun olsa da sabah ezanı okunurken ne kadar bu gece çabuk geçti diyoruz. Yahu on beş saat gece. Yine tez geçti diyoruz. E bir yıl geçse de o geceler bir sene olsa da yine insanın nefsi aman ne tez ne çabuk geçti bu gece diyecek. Yani insanın nefsi yozlaşmış, uyuzlaşmış bir mahluktur. Ki o atalet ve tembellik onun mayasına işlemiştir. Onun için o zaman kalkmıyor, kalkmak istemiyor. Bazı kimseler müezzin efendilere efendim derler ki eh ne iş yapıyorsunuz? Beş vakit bir ezan okursunuz. Dünyanın parasını istersiniz.
Bir aklı evvel müezzin demiş ki, efendi ben sana bana verdiğin aylığı vereceğim. Bir gün yatağından kalk, elbiseni giy, ezan vakti caminin kapısına kadar gel, minareye çıkma. Tekrar git evine dön. Ben benim aylığı vereceğim sana demiş. Kolay zannediyor. Onun için en faziletli ezan sabah ezanıdır. yirmi sene sabah ezanına devam eden kimsenin vücudu kabrinde çürümezdi. Şehit rütbesindedir. yirmi sene fi sebilillah'ta sabah ezanı okuyan, zaten fi sebilillah demektir sabah ezanına kalkacak adam. Onu devam ettiren bir müezzin kabrinde çürümez. Konduğu gibi kalkar. Allah'ın divanına bu vücudunla gitmek gibi şeref yoktur. Bu vücutla gitmesi mühim meseledir. Bütün enbiya bu dünyadaki hilkatıyla gider. Bütün evliyalar yine onların vücudunu toprak yemez. O müezzin yirmi sene fi sebilillah'ta ezan okuyan, o sabah namazını devam ettiren bir müezzin de vilayet sahibi, şehit rütbesindedir. Onun da vücudunu toprak yemez. Elhamdülillah şimdiye kadar kırk sene oldu. kırk seneyi çok geçti. Sabah ezanına Cenab-ı Allah kısmet etti. Sabah ezanını da okuttu bize. Lütfu keremiyle beş vakti de okuduk. Geri bırakmadık. Bilhassa sabah namazını kırk beş sene, elli sene oluyor. Allah'ın lütfu keremiyle okuduk. Okuttu Cenab-ı Allah. Cenab-ı Hak'tan onu niyaz ederim ki amin diyenlerle beraber bana da hakiki iman lütfeylesin.
Amin, amin, amin.
İsteğimiz odur. Başka ne isteyelim? Her kapıları açacak, cennet kapılarını açacak odur. Onunla gittikten sonra her taraftan geç denecek. Geç denecek. İleri geç, ileri geç. Tamamdır denecek. Öyle. İşte bu mübarek gecede de niyazımız odur. Allah razı olsun. Celal Efendi'den, Hoca Efendi'den ikisi de efendim ansamimil kalp, kalplerinden ihlas ile okudukları cihetle buraya, burada bir tecelli oldu. Ruhani ile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu asırda duran naibi kimse, onun huzuruyla çok evliyalar da burada neşelenip size nazar kıldı.
Gafleti üzerinizden aldı. Sizin üzerinizde kalbinizi sıkan mesele ne varsa hepsini de aldı. Aslında Mevlid Cemiyeti pek yüksek bir cemiyettir. Hesaba gelmez fazileti vardır. Mevlid-i Şerif okumanın ve dinlemenin haddi hesabı yoktur. Bazı avanaklar gelip bana sordu. Dediler ki, ey Şeyh Efendi, Yasin-i Şerif mi büyük, Mevlid mi? Böyle saçma sapan sual sorup karşıma gelme, seni berbat ederim. Edeb üzerine gel dedim. Haddini bilip gel. Böyle soru sorma. Edepsizliktir bu. Yasin-i Şerif'in ne olduğunu ben biliyorum. Sen bilmesen ben biliyorum. Mevlid-i Şerif'i senin gibi ahmaklar anlamaz. Onu da biliyorum. Sen dinlemeyecek olursan git. Yasin-i Şerif ve Kur'an-ı Azimüşşan üzerine nazil olan Habibullah, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Resul ya seyyidi ya Resul. Estağfirullah. Es-salatu ve selam aleyke ya Resulallah. Es-salatu ve selam aleyke ya Habiballah. Es-salatu ve selam aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin. Şefaat ya Resulallah. Nazra ya Resulallah. Edeb üzerine ol. Fatiha. Şimdi huzur oldu. Hazır olup huzur buldu. Bütün burada olan zatlar da sizin, sizde o berekete eriştiniz elhamdülillah. O, bu tecelli yetişir size. Mevlid okumanın bereketine o Habibullah'ın ruhani şimdi hazır olup geçti. Çok memnun olarak da.
Allah Allah.
Mevlidi reddedenin imanı yok. Peygambere tazimi olmayanın imanı yoktur. Peygamberi saymayanın, sevmeyenin imanı yoktur. Yahudidir.
Peygamberi sevmeyen ve saymayan İslam olamaz. Binaenaleyh Mevlid-i Şerif kimin namınadır? Peygamber namınadır. Hay hay, hazır olacak. Bazı ahmaklar mevlid okunurken kalkıp gider. Mevlid okunacak. Kimin mevlididir? Senin mi yoksa babanın mı? Kimin hakkındadır mevlid? Kime tazim içindir? Ne okuyana bak, ne okutana bak. Kendisi için okunana kimin namınadır? Peygamberin namınadır o. Ona tazim edip otur, dinle, derece alırsın. Ya Ravza-i Şerif'ten nazar eder veyahut meclistekiler hazır, istidatları tamamsa kendi ruhaniyle gelir, gelip geçti.
Amen.
Burnun koku almaz ki peygamberin gül kokusunu alasın. Aleyhissalatu vesselam. Peki, bu kadarla yetişir. Peygamberi sev ve say. Allah sizden de razı olsun. Böyle okumaya size izin verdim Mevlid-i Şerif'i. Ne verecek bunlar diyerekten düşünmeden nefsini oynatma orada. Ne isterse versin. Peygamberden ödeniyorsunuz siz. Her mecliste üç kişi olsa aşkı şevk ile oku, o meclis doludur.
Hay hay.
Peygamber Zişan'ın Mevlid-i Şerif'i okunan yer efendim lebaleptir.
Amen.
O arılar balın üzerine bal koyduğun vakit üşüşüyor gibi ervahlar dolar oraya. Öyle bir, öyle aşkı şevk ile oku. Şeyh Efendi buradaydı da onun için okuyorum diyerekten durma. Belki benim ruhanim de gelir.
Amenna. Amanna ve saddakna.
Sen seslenirsen ben gelirim. Medet çek de. <laughs> Peki. Allah razı olsun. Memnun kaldık. Bu meclisiniz mübarek bir meclis oldu.